05.08.1979 İstanbul Küçükçekmece'de doğdum. Ailem baba tarafım Kars'tan geliyor. 1958 gibi Kars'tan geliyorlar. İlk önce Ali Beyköy'e. Ali Beyköy'de 2-3 sene kaldıktan sonra 61 yılında Küçükçekmece'ye yerleştiler. Anne tarafım da Kosova İpek'ten geliyor. 1955 doğumlu annem de. O da 56 gibi Bursa'ya geliyorlar. 59 gibi de Tepeüstü'ne yerleşiyorlar, Küçükçekmece'ye yerleşiyorlar. Bizde biraz şey olur, Arnavutlar da genelde kız vermezler. Ama babam ne yaptıysa ne ettiyse annemin gönlünü çaldı lisede. O şekilde bir izdivaça şey yaptılar, başladılar. Dedem benim astsubay emeklisiydi. Babam Kayseri doğumluydu. Kayseri'de işte Kayseri, Erzurum o şekilde yerleştikten sonra dedemin görevi Hadımköy'e düşüyor. Astsubay emeklisiydi dedem. Ondan sonra işte Ali Beyköy'e yerleştiler. Ali Beyköy'den de tekrardan Çekmece'ye göç ettiler. Dedem Kızılay'ın müdürlüğünü yaptı. Yaklaşık bir 22 yıl Kızılay'ın müdürlüğünü yaptı Küçükçekmece Şubesi'nin. Oradan da emekli oldu. Ondan dolayı Çekmece'ye yerleştik. 90'la beraber kendimizi iyice bildikten sonra 11-12 yaşı gibi şey açıldı, dükkan açıldı. Çekmece'de meydan olsun, Kızılay vardı işte o zamanlar. Dedeme devamlı gidip geliyordum işte. O zamanlar tabii Çekmece daha güzeldi, daha farklıydı. Yani insanlar daha iyiydi, şöyle diyeyim. Mezbaha vardı, orayı çok iyi hatırlıyorum. Ondan dolayı da bu Çekmece'nin kasapları, şeyleri, lokantaları falan çok meşhurdu. 90 yılında annem ilk kurucusudur buranın. Tabii ana mesleği diyeyim. Bazıları baba mesleği yaparlar. Bizim de ana mesleği. Şöyle bir şey söyleyeyim. Dükkanın mülkü bizim de. Binayı dedem yapmıştı o zaman. Ondan sonra dedem de sağ olsun. Bizlerde yani Anadolu insanında da erkek çocuk şeydir, ataerkil bir aileden geliriz. Erkek çocuğa da bayağı önem verilir. Dedem de burayı sağ olsun bana verdi. O zamanlar da çok küçük yaşta olduğum için pek ilgilenemiyordum. Annemin vasıtasıyla işte buralarda şey yapmaya başladık. Esnaf olmak benim çevremde okullar olduğu için, yan tarafımda Çekmece Anadolu Lisesi var. İleride de ilkokul olduğu için, bir de köklü bir yer olduğumuz için, insanlara da güven sağladığımız için çok şükür işlerimiz iyi, memnunuz. Caddede en eski dükkanın avantajını kullanıyoruz. En eski esnaf biz kaldık. Çoğu esnafta iş olmadığından dolayı devamlı işte dükkanlar 3 ayda bir, 4 ayda bir değişiyor, sirkülasyona uğruyor. Çünkü kiralar çok yüksek. Cadde genelde ölü bir cadde, belirli saatlerde doluluk oranı oluyor. O saatlerde de genelde öğrenciyi ya okula götürüyorlar ya okula getiriyorlar. Bizler de hitap ettiğimiz için öğrenci, yani buradan geçen kesime hitap ettiğimiz için bu şekilde ayakta kalıyoruz. Yaklaşık 4 kuşaktır da İstanbul Küçükçekmece'de ikamet ediyoruz. Dedemden başladık işte, dedelerimizden başladık. Dedemler, annem, babam, ben ve bundan sonra da benim evlatlarım, 2 tane çocuğum var.
Bir kızım, bir oğlum. Onlarla beraber Çekmece hayatımıza devam ediyor. Ülkemizde deprem gerçeği var. Ülkemizin en önemli sorunu deprem gerçeği. Kanal İstanbul projesidir, şudur budur, biz çok korkuyoruz. Yani evlerimizi kaybetmekten dolayı korkuyorum. Çünkü benim evim göl manzaralı, deniz manzaralı. Konum falan çok güzel. Yani 2 dakikaya ben Marmara'ya inebiliyorum. 5 dakikaya E5'e bağlanıyorum. Yani Kanal İstanbul olursa ben evlerimi kaybetmekten korkuyorum. Çekmecemi ben kaybetmek istemiyorum. Ben buradan gitmek istemiyorum. Ben Çekmecem'de çok mutluyum. 5 dakikaya ormana gidebiliyorum. 2 dakikaya sahile gidebiliyorum. Çekmece gibi bir sahilimiz var. Çok güzel bir sahilimiz var. Orayı çok farklı da değerlendirebiliriz. Çok güzel kafeteryalar oluşturup piknik alanları yapabiliriz. Ben bunları kaybetmek istemiyorum. Yani pazar günü ben eşimi, çoluğumu, çocuğumu alıp sahilde bir yürüyüş yapınca en büyük hazzı oradan ben alıyorum. Ben alışveriş merkezine şuraya buraya gitmek istemiyorum. Bana yeşil alan, bana doğa lazım. Ben ne Kanal İstanbul'un derdindeyim ne de başka bir şeyin derdindeyim. Yani Kanal İstanbul bizim ülkemizin en önemli gerçeği değil. Bizim en önemli yapmamız gereken şey deprem, deprem, deprem. Buna hazır olmak lazım. Buna hazırlanmamız lazım. Ve ben 60 yıllık binada oturmak istemiyorum. Korkuyla oturmak istemiyorum. Kendim için değil, evlatlarım için oturmak istemiyorum. Eskiye göre olumlu olan şeyler Çekmece'de eskiden, yani bizim zamanımızda doğru düzgün gezilemiyordu. Gidilemiyordu. Şimdi sahil şeridimiz çok güzel oldu. Daha da iyi olabilir mi? Evet, bence çok daha iyi olabilir. Yani çok güzel imkanlarımız var yani ülke olarak. Ama bu imkanları eğer doğru şekilde doğru yerlerde kullanabilirsek o zaman Çekmecemiz çok farklı bir konuma gelir. Çünkü Çekmece gibi bir yer yok benim gözümde. Yani konum olarak, yani düşünsenize, göl, bir tarafta gölümüz var, bir tarafta denizimiz var, ormanımız var, her şeyimiz var. Yani bir insan başka nasıl bir miras bırakabilir? Bizden sonra gelecek olan çocuklarımıza nasıl bir şey bırakabiliriz? Yani bunlar servetle, şununla bununla sahip olunacak şeyler değil. Ben burayı çok seviyorum, Çekmece'yi çok seviyorum. Yani ben kendim Çekmece'ye ait hissediyorum. Ben burayı o kadar çok seviyorum ki ben yine burada yaşamak ve burada ölmek istiyorum.